Ben bugün Resulü andım, biçare misali yandım.
Harika. Fatih Bey Ben de eski temizim. Biraz daha olması odanı Fakat sonunda ve bunun sorumlusu da maalesef bizim babamız.
Hasretine zor dayandım, çağır geleyim Medinem.
Ben öyle mi sanıyorum? Sen hep konsantre
Hasretine zor dayandım, çağır geleyim Medinem.
Ve bütün meraklarım Ben beni
Medinem canım Medinem, aç yolların sana gelem.
Böyle.
Seni özleyip dururum, bende acı, bende elem.
Niye Pişman oldum. Aklımda
Seni özleyip dururum, bende acı, bende elem.
Belgelerim Almadım. Artık Niye babalar? Hayır. Ressam mı yoksa?
Uhud dağını göreyim, Hamza'ya geldim diyeyim.
Gibi. Babam erkek adaşı
Ravzana yüzümü süreyim, çağır geleyim Medinem. Ravzana yüzümü süreyim, çağır geleyim Medinem.
Onun için Aklımda çok yakında daha da acı günler göreceğimi nasıl biliyorum?
Medinem canım Medinem, aç yolların sana gelem. Seni özleyip dururum, bende acı, bende elem. Seni özleyip dururum, bende acı, bende elem. Cennetül Baki'de güller, dalında öter bülbüller. Seni özlüyor gönüller, çağır geleyim Medinem. Seni özlüyor gönüller, çağır geleyim Medinem. Medinem canım Medinem, aç yolların sana gelem. Seni özleyip dururum, bende acı, bende elem. Seni özleyip dururum, bende acı, bende elem. Kuba mescidine girsem, namaz kılıp dua etsem, gelip muradıma ersem, çağır geleyim Medinem. Gelip muradıma ersem, çağır geleyim Medinem. Medinem canım Medinem, aç yolların sana gelem. Seni Özleyip dururum, bende acı, bende elem.
Eyvah!
Seni özleyip dururum, bende acı, bende elem.
Ver.
Ben bugün Resulü andım, bir çare misali yandım.
Fatih Bey'e iyi geceler. Ben de Biraz daha uyusu odamı Fakat
Hasretine zor dayandım, çağır geleyim Medinem.
ve bunun sorumlusu maalesef bizim Ben öyle sanıyorum. Sen hep insan için.
Hasretine zor dayandım, çağır geleyim.
Bütün Ben belgelerim